Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere son dakika açıklamalarına göre yüz yüze eğitime yıl sonuna kadar ara verildi. Fakat bu süreçte sizin okullarda yapacağınız yazılılar vardı. Yüz yüze eğitime alışmıştınız. altı, yedi ve on, on birinci sınıfları çıkardığımızda geri kalan şubeler zaten okulda yüz yüze eğitime başlamıştı. Çok da güzel gidiyordu. Şunu belirtmek isterim ki bu duruma en az sizler kadar ben de üzüldüm. Çünkü hiçbir zaman uzaktan yapılan eğitim, online olarak yapılan eğitim yüz yüze eğitimin yerini tutmayacak. Ama madem şartlar bunu gerektirdi, biz bunu nasıl değerlendirmeliyiz? Bu kötü gibi görünen bu durumu lehimize nasıl çeviririz? Özellikle bu videoyu izleyen ve izlemeyen öğrenciler arasında bir fark yaratmak maksadıyla sizlere bu konudaki tecrübelerimi yansıtmaya çalışacağım. Hazırsanız konuşmamıza başlayalım. Bizlere en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi, hocam biz uzaktan eğitime ders çalışamıyoruz, isteğimiz yok. Nasıl olsa sınav yapılmayacak, yazılı olmayacak diye düşünüyorsunuz. Bu durumda da oldukça rahat davranıyorsunuz. Bunu nasıl aşarız? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu durum sadece beşinci sınıf ya da altıncı sınıf öğrencisinin problemi değil. Bu durumu bildiğiniz gibi sekizinci sınıf, on ikinci sınıflarda dahil sınava, merkezi sınavlara girecek olan abileriniz, ablalarınız, onlar da aynı sıkıntıyı yaşıyorlar. Ayrıca sizinle aynı kademedeki rakiplerinizin de bu problemi var. Peki burada sizin önemli olan bu kötü görünen durumu lehinize çevirebilmektir. Nasıl yapacağız bunu? Elbette günlük altı yedi saat minimum diyorum uzaktan eğitiminiz olacak. Eğer son yapılanlar gibi devam ederse çok uzun uzun uzaktan eğitim göreceksiniz. Bu bittikten sonra pes etmemelisiniz. Asıl iş orada başlıyor. Uzaktan eğitime bir defa kesintisiz katılacağız. İmkanlarımız el verdiği sürece bu eğitimleri öğretmenlerimizle online olarak göreceğiz. Bunu unutmayalım. Bunu yapabildikten sonra muhtemelen videomuzu izlemeyen ya da iyi motive olmamış arkadaşlarımız ne yapacaklar? Yatacaklar, televizyon izleyecekler, ellerinde telefon oyun oynayacaklar. Fakat benim sizden ricam, bunları yapın. Bakın yapmayın demiyorum. Siz de oyun oynayın, siz de gezin. E, şartlar el verdiği sürece her türlü bu etkinlikleri yapmanızda hiçbir sakınca yok. Ancak yapmanız gereken zorunlu bir şey var. Mutlaka ve mutlaka o gün derste gördüklerinizi bir test kitabından ya da bir etkinlik olarak tekrar etmeniz gerekiyor. E B A'dan olabilir, farklı sitelerden olabilir, YouTube'dan olabilir. O konuların tekrarını yapıp soru çözdüğünüzde işte uzaktan eğitimi o zaman faydalı bir hale getirmiş olacaksınız ve öğrenmeleriniz kalıcı hale gelmiş olacak. Bizlere sıkça sorduğunuz diğer bir soru ise, hocam yazılılara çok çalıştım, gerçekten iyi hazırlanmıştım ancak bu karardan sonra yüz yüze eğitim olmayınca sınavlarım ne olacak? Şimdi sevgili gençler, bu konuda mutlaka bir açıklama yapılacak. Hem de çok kısa bir süre içerisinde açıklama yapılacak. Çünkü bu ara tatil bittikten sonra bizler yazılılarımıza devam edecektik kaldığımız yerden. Sizlere şunu söyleyeyim.
Ya bu hazırlıklarınız boşa gitmeyecektir. Eğer sınavlarımız yüz, ister yüz yüze olsun, isterse olmasın ya da online yapılır mı bu konuda bir fikrim yok ama yapılacağını sanmıyorum. Online sınav çok zor bizde. Özellikle tek tek tüm yazılılar için böyle bir ihtimal görmüyorum. Ancak sınav olsa da olmasa da sizin bu hazırlığınız boşa gitmeyecek. Sizler ister bursluluk sınavına, ister L G S'ye, isterseniz liseden izliyorsanız T Y T, A Y T gibi Y K S sınavına hazırlanıyorsanız bu sizin temelinize etki edecektir. İnşallah şöyle bir temennim de var. Nasıl yapılabilir? Haftanın şu günleri altıncı yedinci sınıflar, şu günleri sekizler, şu günü beşler gibi okullara çağrılıp inşallah, yani temennim o yönde, bu sınavlarınızı yüz yüze yapsalar sizin için çok daha iyi olacağı kanaatindeyim. Tabii ki buna yine virüsün seyri karar verecek ve ilgili bu konularla ilgilenen bakanlarımız, e, kabineler, bunlar kendileri karar verecek. Sevgili gençler, bildiğiniz üzere ben bir Türkçe öğretmeniyim ve konuyu da şöyle kapatmak istiyorum. Nasıl ki bir paragrafın giriş, gelişme ve sonuç bölümü olursa bir söyleşinin, bir sohbetin de giriş, gelişme ve sonuç bölümü olur. Sonuç olarak kısacası, özet olarak bastıra bastıra söylüyorum. Bizler bu uzaktan eğitimi fırsata çevirmeliyiz ve mutlaka derslerimize girip e, derslerimizin akabinde de bir program yaparak, bakın program dahilinde e, işte haftalık hangi dersten ne kadar soru çözeceğimizi belirlersek bu bizim için çok daha avantajlı olacaktır. Plan üzerine gittiğimizde hiçbir dersten geri kalmayacağız. Bu şekilde biz derslerimizin takibini yaparsak, planımıza uyarak konu tekrarlarını yap, yaparsak başarıya ulaşacağız. Ama önemli olan şey asla ve asla pes etmeyeceğiz. İster okullar kapansın, ister yüz yüze eğitim kapansın, isterse online eğitim dahi kesintili olsun. Hiç fark etmez. Bazen E B A'da sıkıntılar oluyor biliyorsunuz. Biz bu şartları birlikte öncü akademi olarak sizlerin her zaman yanındayız. Eğer iyi değerlendirebilirsek, buradan motivasyonumuz yüksek bir şekilde çıkarsak rakiplerimize mutlaka fark atacağız ve pes etmeyen bu işin sonunda ne olacak? Sınavı da kazanacak, hayatta da başarılı bir noktaya gelecektir.